Beyler herkese merhabalar. Uzun bir süre sonra tekrardan Knight Online'da beraberiz inşallah. Bu sefer Zero'ya başladım arkadaşlar. Sıfır bir account açtım. Sıfırdan Asas serisi çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bir bronz premium aldım. Bir de şuradaki ödüllerden kanat aldık. Üzerimde bir günlük kanat var. Bunu da exp kıracağım. Bir de cash var arkadaşlar. 800 cash'e yakın bir meblağ var burada. Bununla da peri almayı düşünüyorum. İlk bir ay bu şekilde devam edeceğim. Ondan sonraki aylarda kendim ve yaptığımız farmlarla vesaire hani ne kadar etkili olur bilmiyorum ama üzerine ekleyip çarımızı full pus haline getireceğiz. Bu seride full asas oynayacağız. Cebimizden sadece pusu karşılamaya çalışacağım. Onun dışında item vesaire gibi hiçbir şey koymayacağım. Tamamen emeklerimle bir şeyler yapmak istiyorum. Çarın içine old takısını olsun, silahlarını olsun. 83'e kadar asas oynamayı düşünüyorum. 83'ten sonra hemen okçuya dönmeyi planlıyorum. Kafamda böyle bir senaryo var. O zaman müsaadenizle ben periyi çekeyim. Sonrasında yavaştan başlayalım. Bakalım nasıl bir serüven bizi bekliyor. Hadi let's go. Evet, şöyle perimizle kanadımızı kırdık. Şöyle göstereyim. Bunu exp olarak kırdım dediğim gibi. Şöyle ilk worm'u hep beraber bir keselim. Hadi bakalım. Bu serüvende birazcık elimden geldiğince güzel farmlar atmayı planlıyorum. Çünkü en son Warrior serisi çekmiştik. Sonra birkaç olay olduğu için ben bırakmak zorunda kaldım. Sonrasında bayağı uzun bir süreden beri bildiğiniz üzere video atmıyorum. Bunları tekrardan beraber nasipse açacağız. Güzel günler göreceğiz bu çarla. Umarım ne bileyim bir 8 VB, 9 MD gibi itemler koyabilecek düzeye geliriz inşallah diyelim. Ama o tarz paralar kasabilmemiz için öncelikle bizim 83 artı Rep 3 kasmamız lazım ki güzel etkinliklerden güzel droplar alabilelim. Şimdi şu şekilde başlayalım arkadaşlar. Ben burada yaklaşık 15-20 dakika vesaire takılırım diye düşünüyorum. Bir old dagger düşürürsek çok tatlı olur bizim için. Düşerse harika olur. Onun dışında burada şuradan açıbilen mob kesme sayımı ilerletmeyi planlıyorum. Ondan sonra görevlere devam ederim diye planlıyorum. Bakalım, hem zaten burada 10.000 expert görevini yapmamız lazım ki bir oradan 40 defans alalım kendimize. O şekilde bakalım süreç bizi nereye götürecek. O zaman size iyi seyirler.
Beyler, Maradon'daki bütün görevleri bitirdik. Şimdi Fog'takileri de bitirdik. Yaklaşık bir 2-3 saatten beri sağda solda işte mob kesiyorum. Şu açıdan de göstereyim hemen. 2100 mobumuz olmuş. Bir de şu Field'deki görevleri yaptım. İşte 100 Gavolt, 100 Kekon gibi gibi. Şunları şuradan görürsünüz. Bunları yapma amacım Monster Stone'lar burada biriksin. Onları ileride değerlendireceğiz. Werewolf'ta birazcık vakit geçirirken arkadaşlar iki tane artı 8 aldık. Bu arada şöyle kalan son keşimle bir tane Valkyrie aldım. Exp kırdırdım onu da. Bilginiz olsun. 38 leveliz. Şimdi buradaki FP görevlerimizi vereceğiz. Şu Old Dagger'ımız da yadigar kalacak. Atmayacağım bunu. Sonra elma görevlerimizi vereceğiz. Sonrasında artık EMC'ye doğru adım adım geçeceğiz. Ama ve lakin aklımda benim şöyle bir senaryo var. 10.000 moba ulaştığımda, yani 40 defans açtığımda Delos'ta biraz farm atmayı düşünüyorum. Bunu zaten sizinle paylaşırım. Oradan küçük küçük kesitler alırım. Hani neresi bize mantıklı gelir. Şu etapta bilmiyorum. Nakit olarak da üzerimde 1M 300K'ya yakın bir paramız oldu. Şimdi şu görevleri hep beraber verelim. Şöyle şunları da verelim. 39 olduk. Şöyle 40 olduk. FP'leri bir hemen ben ayırayım arkadaşlar. Görevleri takalım. Geri kalanını şöyle bir düzene koyalım hemen. Ayakkabısı nerede? Burada. Bunları biliyorsunuz ki artı basacağız. Artı bastıktan sonra bir artı 7 olanı direkt satmayı planlıyorum. Direkt <clears throat> bize ne kadar para o kadar iyi mantığıyla bakıyorum. Bu arada Drakilerimize de daha girmedik. Drakilerimizi de yapacağız. Umarım ki Drakilerden biraz şansımız yaver gider ki drop alırsak hızlı gelişim sağlarız. Bunu da verdikten sonra 41 level'e ulaştık. Şuradan HP verelim. Onu 90 yapmamız lazım. Şuradan şu görevi de verdik mi? Buradaki bütün görevlerimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi şunları bir satalım. Sonrasında ben birazcık daha bu Werewolf'ta veyahut da Lycan tarafında boş bulduğum bir slot olursa eğer orada birazcık daha deneyeceğim şansımı. Farm atmayı deneyeceğim. İşte ise artı 8 toplarsak pazarda şu anda en düşük 350K. Bundan ne kadar toplayabilirsek ilk pazarımıza satarız zaten direkt. Bize o kadar getirisi olur diye düşünüyorum. O yüzden birazcık daha buralarda bir yarım saat, bir saat, bilemediniz 2 saat gibi daha bir farm atmayı düşünüyorum. Şu kısımlarda boş bulduğum bir yerde artı 8 topladıkça Güzel olur bizim için. Şimdi müsaadenizle ben biraz geçeyim, dinleneceğim öncelikle. Önce biraz dinleneyim. Dinlendikten sonra geleceğim. Birazcık daha buralarda farm atacağım. O zaman devam edelim bakalım.
Stranded.
Biraz şöyle like'ını da artık saldım. Yaklaşık bir saat falan takıldım orada ama bir tane drop aldık artık 8. Gerisi çer çöp, 1.5 M'de para oldu. EMC'de görüşürüz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Küçük bir elektrik kesintisi yaşamışız ama hiç önemli değil. Bütün itemlerimiz satılmış zaten, 4 tane artık kitimiz var. Bir 2.5 M bir nakitimiz olmuş. Küçük bir meblağ ama bize şu anda yeterli. Gördüğünüz gibi bir leveliz, artık EMC'ye geçmemiz gerekiyor. Açivimiz 2700'de bir 7000 mopa kadar daha ihtiyacımız var. Onu EMC ile ilerletirim diye düşünüyorum ama bir yerden sonra bizi sıkıntıya sokacağını düşünüyorum görevlerden. Ölme potansiyeli olan görevlerden daha doğrusu. O yüzden EMC'de böyle küçük çaplı canımızı yakmayacak görevleri ilerletip sonrasında Marathon'da bu 10.000 açığı tamamlamayı planlıyorum. İşte ise 40 defimiz olsun. Sonra ilerleyen süreçlerde bakarız diye düşünüyorum. O zaman ben müsaadenizle yavaştan bir EMC'ye geçeyim. Görevlere başlayayım. Sonrasında zaten tekrardan kayıt alırım.
Bir bitmediniz amına.
Beyler şöyle ikinci postayı bitirdik görev olarak. 47 leveliz. XP'miz de 53 olmuş. Şu görevlere gidelim mi, verelim hemen hızlıca. Dodo'dan başlayalım. Şöyle hızlı hızlı bitirelim şunları. İlk etapta biliyorsunuz ki şuradaki takı görevlerini giyeceğiz mecburi. Çünkü başka takımız olmadığı için mecbur bunlarla takılacağız. Şu şekilde görevlerimizi verelim. Bu Hornet'i de BMC'den almıştık. Onu da hemen gidip verelim. Gördüğünüz gibi 50 levele ulaştık. Şöyle de eksimizi açalım. Kanadımız bitti. Sadece Valkyrie ve Peri'miz var. Çünkü onlar bir günlüktü biliyorsunuz. Aylav alacağız. Aylav aldıktan sonra büyük ihtimalle şu Wolf Dog tarafında birazcık farm atmayı deneyeceğim. Çok uzun vadeli olur mu bilmiyorum ama yine bir 1000 mob falan kesmeyi deneyeceğim yani. Şu anda 3000 mobumuz var. 4-4,5 bin moba kadar orada birazcık farm atmayı deneyeceğim. Olursa güzel olur. Olmazsa yapacak bir şey yok. Şunlara kaç AP? 73 at bunları. Bendekiler 77. Gerçi şu görevleri de ben bir üzerime alayım arkadaşlar. Görevlerimizi de bir toplayalım üzerimize. Hangi görevimiz var görelim. Ondan sonrasında hemen burada birazcık farm atacağım 50 levelde. Görevler ama üzerimde dursun. Bir toplayayım geliyorum. Beyler maalesef ki Wolf Dog'lardayken elektrik kesintisi sonucunda çarımız yattı. 3000 mobumuz çöp oldu. Haliyle ister istemez birazcık hızlı gelişmek istediğim için hızlı bir serüven yaşatmak istiyorum sizlere de. Velhasıl kelam ilk bir 5-6 bölüm. Neyse uzun lafın kısası arkadaşlar, Geniye ve Geniye Emir aldım. Bir de yaklaşık 50M. Aynen 50M çektik arkadaşlar. Hatta 55M, yalan olmasın. 55M'de bir para aldık üzerimize. Parayla ne aldım ne yaptın diye soran olursa arkadaşlar, Old Elf Metal aldım iki tane. Dex aldım, bir de Old Belt aldım. Bu şeylere girmedim, yüzüklere, çünkü tanesi 25M. Yani bir GB çekmem gerekiyordu ama o kadar da gerek yok. Bir tane 7 ML, bir tane de artı 5 MP recovery aldım. Bunu yapma amacım arkadaşlar tamamen slotlarda çok fazla Cosper var. Birçok slotta Cosper var ve hani birazcık nasıl söyleyeyim size, Cosper'larla uğraşmaktansa hiç değilse birkaç item koyayım çarıma, kesebileceğim moblara gideyim. Yani çünkü biliyorsunuz ki Yani birazcık AP isteyen slotlar genellikle cosperlar tarafından oturtturulmuyor. Oturtturulduğunda da en az 2-3 çar koyuyorlar. Düşük çarlar koyuyorlar 2-3 tane. Ondan kaynaklı arkadaşlar ben birazcık old takı koydum. Eline bir tane MD aldım. Bunlar çok önemli şeyler değil, biliyorsunuz ki çok ama çok hani cüzi miktarlar. Söyleyeyim hatta 10M şu arkadaşlar. 4M, bu da 7M kadar mı 8M kadar mı neydi? Bunlar da 4M'den alındı. 8M şu, 8M bu, 16M, 4M de bu, 20M, bu 10M arkadaşlar, 30M, hatta 12M, 32M, şu da 10M arkadaşlar, 42M. Üzerimde 2M para var. Geri kalan parayla da arkadaşlar biliyorsunuz ki şurada yeni bir şey var. Etkinlik var. Etkinlikte 5 tane gerideydim ben biliyorsunuz. Başladığımda 5 gün geçmişti. 5M'le onu karşıladım. Şuradan da gördüğünüz gibi scroll'ları vesaire aldım. Onu tamamladım. Üzerimde benim yine 2M bir param var, bilginiz olsun. Bu 2M'le hani bankayı da gösteririm. Bankamda hani pot vesaire hiçbir şey de stoklamadım. Her şey olduğu gibi devam ediyor. Sadece birazcık dediğim gibi item koyduk çarımıza, takı koyduk, bir de silah aldık. O kadar, başka hiçbir şey yapmadık, bilginiz olsun. Şimdi bir paket Geniem, bir de Geniem'im var burada. Gördüğünüz gibi onlu olarak. Dediğim gibi çarımız yaptığı için açivimiz çöp oldu 3000. Burada bu geniye bitene kadar buradayım. Büyük ihtimalle burada dediğim gibi 10.000 mobu tamamlarız gibime geliyor. Ben buraya ne koymuşum, benim manam gidiyor saçma sapan bir şekilde. Şunu da değiştirelim, manamız gitmesin. Bu şekilde de tek atar zaten. Böyle wolf bastırdığımız için. Ondan dolayı arkadaşlar burada bir 10.000 mobu tamamlamayı planlıyorum. Ondan sonra yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Birinci bölümlük bu kadar bence yeter. Ben de fazlasıyla yoruldum çünkü. Çok fazla emek verdim. Şu şekilde söyleyeyim. Elektrik gitmeden önce bir 6-7 dakikalık kayıt almıştım. Alıyordum daha doğrusu hala. Güzel bir etkinlik vardı. İçinde BDV'si vardı, farmı vardı. Ama ve lakin elektrik gidince kaydım da çöp oldu. Haliyle birazcık da sinirleniyor insan böyle tarz şeyler yaşayınca. Neyse, önemli değil. Dediğim gibi birinci bölümümüzü burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli şeyler. Daha çok şevki geliyoruz, gaza geliyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Eğer ki bilmediğim, unuttuğum, gözden kaçırdığım herhangi bir şey varsa lütfen bunu hatırlatmanızı isterim. Böyle yapma, şöyle yap dediğiniz konularda da lütfen yorumda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum tekrardan. İkinci bölümde görüşmek üzere.